Çok teşekkürler. Ee, çok uzun konuşmayacağım ama süreçten kısaca bahsedip, deneyimlerimizden de bahsedip çok net bir şey söyleyeceğim. Nilüfer Kent Konseyi dinamikleriyle, sivil toplum dinamikleriyle bu tip taleplerde, bu tip mücadelelerde sonuna kadar tüm kadrolarıyla, tüm gönüllüleriyle, profesyonelleriyle yanınızda olacak. Bu çok net. Bir. İkincisi şöyle bir durum var. Bursa'da, Nilüfer'de ve Türkiye'de bir sonraki aşım dünyada artık o kadar kolay değil bu işler. Tepki var. Mesela son dönemde ne oldu? Hemen ilk bir hafta pestisit konusunda sosyal medyada çok ciddi bir farkındalık var. İnsanlar şunu soruyor, sorguluyor. Bursa'da da Nilüfer'de de biz bu standardı daha yukarı çıkartacağız. Bu kadar basit değil. Sadece kazanç için insanların hayatı, doğa riske atılamaz, onay alınacak. İnsanlar bu doğada geleceklerini kurabilecek, sağlığını koruyabilecek, hayatını kurabilecek, hayal kurabilecek. Biz bu anlamda e, sonuna kadar bu mücadelenin yanındayız. Daha önce örneklerimiz de var. Yine beton santrali konusunda e, orada kurulmuştu ve tepki
Öncelikle ben herkese hoş geldiniz diyorum. Böyle bir davada bu kadar kişiyle bir arada olmak çok güzel ama birkaç gerçekten de bahsetmek isterim. Dünya yıkıcı insan faaliyetleri nedeniyle altıncı kitlesel yok oluşa doğru çok hızlı bir şekilde gidiyor. Ve bunun nedeniyle de neyle karşı karşıyayız? Doğamız yok oluyor, bir sürü bitki ve hayvan türü yok oluyor. Peki şuna bakarsak dünyada sekiz ölümden biri hava kirliliğinden kaynaklı oluyor. Bursa Türkiye'de beşinci en kirli hava kirliliğine sahip illerden bir tanesi. Buraya yapılmak istenen beton santraliyle salınacak tozlar, kirlenecek suları düşündüğümüz zaman bizim en büyük mücadele gücümüz olan ormanlık alanlar, yeşil alanları yok ettiğimiz zaman biz hiçbir şekilde mücadele edemeyeceğiz. İşte bu yüzden bugün burada hep beraberiz ve beraber güçlüyüz. Çok teşekkür ederiz.
Önce, öncelikle hepinize hoş geldiniz diyorum. Büyükşehir Belediyesi yetkilileri, Nilüfer Belediyesi yetkilileri, basın, muhtarlarımız ve mahalle sakinlerimiz köyümüz için katkı sağladığınız için hepinize çok teşekkür ediyorum. Mahallemizin ovasının o kısmını tarım dediler. Dağ kısmını siz alın dediler. Benim vatandaşımın elini kolunu bağladılar. Biz İni Gazi Mahallesi, Üçler Mahallesi ve Tatlı Mahallesi bir olarak bağlanan bir yol yaptırmak istedik. Fakat buna Anıtlar Kurulu Orman Bölge Müdürlüğü karşı geldi. Hatta bu yol daha bitmedi. Ama zengin olun gelince beton sahilini açmak için izin veriliyor. Hani nerede doğayı koruyucu olan Anıtlar Kurulu Orman Bölge Müdürlüğü? Biz burada beton sahili yapmak istemiyoruz. Zehir solumak istemiyoruz. Tekrar buraya gelip bana destek verdiğiniz için hepinize çok teşekkür ediyorum. Allah hepinize razı olsun.